Merhaba Fenerbahçe fanatikleri, bugün Fenerbahçe transfer haberleri ama önce kanala abone olun ve Sarı Kanaryalardan en son haberlerden haberdar olmak için bildirim zilini etkinleştirin. Fenerbahçe transfer haberleri, Kanarya'ya Tunuslu forvet Jorge Jesus onayı verdi. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken Fenerbahçe'de de çalışmalar hız kazandı. Teknik direktör Jorge Jesus ile bir araya gelen yönetim, deneyimli hocadan takımın ihtiyaçları konusunda bilgi aldı. Jesus'un talebi doğrultusunda harekete geçen Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir forvet geldi. İşte detaylar. Süper Lig devi bir forvet, bir de stoper transferine yoğunlaştı. Jesus'un talebi doğrultusunda harekete geçen Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Kanarya'nın hücum hattı için Tunuslu futbolcu Seyfeddine Vaziri ile ilgilendiği öne sürüldü. Şu anda Mısır ekiplerinden Zamalek forması giyen Vaziri'nin asıl mevkisi santrfor. Ancak oyuncu şans verilmesi halinde sağ ve sol kanatta da görev alabiliyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu özellikleriyle Jorge Jesus'un elini güçlendirecek. Vaziri, transferde adı birçok kulüp ile de anılan Diego Rossi'nin ideal bir teklif alıp ayrılması halinde Uruguaylı oyuncunun da alternatifi olabilecek. Öte yandan Portekizli teknik adam ise bu transfer için onayı verdi. Maliyeti oldukça düşük. Oyuncunun güncel piyasa değeri bir nokta beş milyon euro. Sarı lacivertlilerin resmi girişimler sonrası bu transferi oldukça uygun bir rakama bitirmesi söz konusu olabilir. Fenerbahçe fanatikleri, kanala abone olun ve bildirim zilini açın çünkü ne zaman isterseniz sizi Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberlerle güncelleyeceğim.